İyice toplan, iyice!
Yarı final beyler. Savaşan kim? Büyük kim?
İsmim Gökalp Soygül. Ege Dolphins'in en eski oyuncularından biriyim. Kurucularından da biriyim. Yaklaşık 3 sene oyunculuğunu, 1,5 sene kadar da koçluğunu yaptım. 1999 yılında kurduk bu takımı. Çok küçük bir toplulukla. Kuruluş küçüktü ama gelişmesi çok büyüktü. Yaklaşık 150 kişilik bir ilk idmanımız oldu. O günden itibaren de takıma ne hevesimizi ne de özlemimizi kaybettik. 99 yılından 2003 yılına kadar bu takımla geçirmediğimiz macera, yaşadığımız arkadaşlık, duymadığımız duygu kalmadı. 2003 yılında kesin bir kararla Amerika'ya gitmeye karar verdim. Bu sene de geri geldim yaklaşık bir 10 gün önce. 10 sene geçmiş olmasına rağmen hala aynı duygu, hala aynı heyecanla buradayım. Tekrar Ege Dolphins'in içinde olmak çok güzel. Tekrar onlarla antrenmanda olmak çok güzel. Tekrar bu duyguyu yaşamak da çok güzel. Sanki burada insanlar hepsi teker teker bildiğim, tanıdığım, beraber oynadığım insanlar. Hiçbirinden hiçbir şey eksilmemiş gibi. Sanki hepsi benim yanımda oynayan insanlar. Tanımasam bile.
99'da bu takımı ilk kurduğumuzda aklımızdan geçen tek şey birlikte bir şeyler yapmak, kampüs içinde bir aktivitede bulunmak. Hafta sonlarımızı beraber değerlendirmek, samimi arkadaşlarımızla bir arada olmaktı. Fakat öyle bir yere geldik ki 2003 yılında ben bu takımdan ayrılırken hepimiz kardeşten öte, arkadaştan öte, dosttan öte bir takımın parçası, bir bütünlüğün parçası haline gelmiştik. O günden bugüne kadar da hiçbir şey eksilmedi. Hala onlar benim kardeşim, hala dostumdan, arkadaşımdan, her şeyimden öte. Hala birlikteyiz, hala görüşüyoruz. Dediğim gibi buraya geldiğimde her gördüğüm insan, her gördüğüm oyuncu da aynı duyguları hissettirdi bana. Onların kim olduğu, nereden oldukları, kiminle görüştükleri hiç fark etmez. Onlar Dolphins, Dolphins oyuncuları, Dolphins'in kardeşliğini, Dolphins'in arkadaşlığını, Dolphins'in dostluğunu paylaşmış insanlar. Şu anda bu duyguyu yaşamak çok güzel. Şu anda onlarla olmak da çok güzel. 10 yıl geçmiş olmasına rağmen bana bu duyguyu bu sahaya adım attığım an yaşatabiliyorsa eğer Dolphins, bu duyguyu da başka yaşatabilecek başka hiçbir şey olduğuna inanmıyorum. Takım arkadaşlığı değil bizimkisi. Bizimkisi bir paylaşma duygusu, birlikte olma duygusu, beraber bir şey başarma duygusu. Ve bunu biz 10 sene boyunca yaşadık. Bundan onlarca sene de yaşayacağını eminim. Ve bu yolda onlarla birlikte olmak için, onların yanında olmak için elimden gelen her şeyi yapmaya da hazırım.
Ben Erkan Avan, Ege Üniversitesi head coach'uyum. Amerikan futboluna 1999'da başladım. Ama hep hayalim Amerikan futboluydu. Seçtiğim bütün üniversitelerde genelde Amerikan futbolu vardı. Televizyondan görüp beğendim ve benim sporum olduğunu düşündüm. Daha önce basketbolla uğraştım. Ama bu oyunun bir takım sporu olduğunu düşündüğüm için bu oyunda verebileceğim her şeyi vermeye çalıştım. 99'da başladım spora. 13 sene falan yaptım. Ara verdim. Bir ara hani Tigers'ta İstanbul'da yaptım. Ondan sonra orada da koçluk yaptım. Burada da koçluk yaptım. Hani bizdeki koçluk anlayışı biraz daha Amerika'daki gibi. Hani oyuncu koçluktu bizimki biraz daha. Bir seneden beri sadece koçluk yapıyorum. Amerikan futbolu takım sporudur. Kişisel başarılarım hani söz edemem. Ama şu var. Takım olarak yarı final oynadık. Final oynadık. Şampiyon olduk. Hani Türkiye'nin belki ilk şampiyon olmayı kıl payıyla kaçırdık. Çevremdeki bütün arkadaşlarım, bütün dostlarım, hatta bütün düşmanlarım Amerikan futbol camiasında. Görüştüğüm bütün insanlar, sohbet ettiğim bütün insanlar, bir şey paylaştığım bütün insanlar Amerikan futbolundan. Amerikan futboluyla hayatımı yönlendiriyorum. Amerikan futboluyla belki yaşıyorum. Amerikan futboluyla kalkıyorum. Bütün dostlarım, bütün sevdiklerim Amerikan futboluyla birlikte yoruluyor. Şimdi bu Amerikan futbol camiasındaki arkadaşlarım çocukları oluyor. Yine Amerikan futbol camiasındaki o çocuklarla birlikte yeni nesiller ürüyor. Daha sonra Amerikan futbolu beni bırakıncaya kadar bu spora devam ederim.
Koş oğlum koş. Koş koş içeri doğru koş.
Ben Taner Hacıbekiroğlu, 1999 yılında bir arkadaşımın heves etmesi sonucu takımın seçmelerine katılarak onu yalnız bırakmamak adına katıldığım bu spora hala devam etmekteyiz bir şekilde bir yerlerinde. Yaklaşık 3 sene kadar bu takımın head coachluğunu yaptım. Offense line mevkisinde center, sağ guard mevkilerinde oynadım. Milli takıma da sağ guard olarak seçildik. 2005 yılında federasyonun ilk resmi final maçını İnönü Stadı'nda oynayacaktık. O maçtan önce bütün ekipmanlarımızı yenilemek adına bazı girişimlerde bulunduk ve Türkiye'ye Amerika'dan kasklar, shoulder pad'ler, pantler getirmek için uğraş verdik. Bunların genelde ben uğraştım. Ve bu uğraşlar sonucunda ekipmanlarımızı aldık. Fakat Türkiye'ye geliş sırasında yandı ekipmanlarımız. Atatürk Havalimanı'nda çıkan yangın sonucunda o dönem. Maalesef o maçta yeni ekipmanlarımızı giyemedik. Ayrıca ben de bu işlerle uğraşırken bir rahatsızlık geçirdim. Ve bu nedenle maalesef final maçına ben de gidemedim. O sırada hastanede yatarken izledim bu final maçını. Bu bende çok büyük bir üzüntü uyandırdı.
Adım Salim Kalpak, namı değer Zalim. Bu spora, Amerikan futboluna 5 yıl önce başladım bir arkadaşımın tavsiyesiyle. Şu an Ege Dolphins'in defans oyuncusuyum. Aynı zamanda yardımcı koçluğunu yapmaktayım. 5 yıllık bu süreçte birçok tecrübeler yaşadım. Amerikan futboluyla ilgili şunları söyleyebilirim. Sadece benim için bir hobiydi. Çünkü asıl mesleğim matematik öğretmenliği. Ama bir müddet sonra bu spora aşık oldum ve hobilikten çıktı. Benim için artık bir iş gibi, bir meslek gibi oldu diyebilirim. Hiç beklentim değildi ama ilk 3 yıl içerisinde performansımdan dolayı milli takıma seçildim. Ve gurur verici bir olaydı benim için. Romanya'ya gittik milli takımla. Orada 61-0 gibi ezici bir galibiyet aldık. Bu benim için gerçekten gurur vericiydi çünkü ülkemi orada güzel bir şekilde temsil ettiğimi düşünüyorum.
Boyunuz 1.50, 2 metre hiç fark etmez. Kilonuz 200 ya da 50 gene hiçbir şey fark etmez. Amerikan futbolunda kilo da boy da budur. Amerikan futbolunda her şey yürektedir. Amerikan futbolunda boy ve kilo önemli değil. Önemli olan insanın yüreğidir.
Amerikan futbolu kaskı içinden bakmak çok ayrı bir şey. Aynı anadan ve aynı babadan olmasak bile benim için gerçek kardeşlerim onlar. Onlar için her şeyi yaparım.
Σε αυτό το αθλητισμό κερδίζουν μόνο αυτοί που το θέλουν.
Boyunca yapabildiğim, yani düzgün olarak yapabildiğim, başarılı olduğum tek şey. Ya yapacak başka bir şeyim yoktu. Futbol.
If you believe in you are strong and if you have faith for team, you should play this game.
Bu sahada bir gün gösterilecekse onu bir kişi gösterir beyler.
Bravo! Bana hiç kimse günümü
gösteremez.
Beyler, kimse benim sevdiklerimle, değer verdiklerime dalga geçemez. Cezasını çeker.
Bize her yer Bornova, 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 bize her yer Bornova.
Beyler!